Sonunda otel odamıza yerleşmiş bulunmaktayız. Canımız çıktı mı? Evet çıktı. Valizler, Aras'ın jet lag olması. Nerede bulduysa orada uyudu zaten. Dışarıda bildiğiniz üzere kar var. <laughs> Ama işte güzel görünüyor. Welcome to Canada. Evet, Fort McMurray'in meşhur karlı gündemine biz de gelmiş bulunmaktayız. Yes. Biz şimdi alışveriş merkezlerine gidiyoruz. Allah! <laughs> Evet, giyindik, kuşandık. Aras karın içine girdi. Çık Aras, ayağını ıslatma, çık. Ha? Çabuk ayağını yap öyle. Evet, merak edenler için otelimiz görünüşü bu. Yani şu an öyle amşan bir soğuk yok. Normal Ankara'da, İzmit'te neyse durum, bizde de öyle. Şu an için kaldığımız yer ve hava şartları güzel. Hatta ben kaydırmaz da takmadım. Ama şu an karlar zaten yollarda açılmış durumda. Bence gayet iyi. Ama galiba biz şöyle arabalardan alacağız. Başka araba görmüyoruz. <laughs> Evet, ilk Wallmart deneyimimiz. Muhtemelen bundan sonra çok geliriz. Ama işte kocaman şeyi 2.97 dolara alabiliyorsun. Haydi bakalım gençler.
Gezelim bakalım. İlk gezişimize çıkalım.
Evet, ilk gezmemiz ekmek çeşitleri. Sonra
Aras arası
ya şey girip alacağız ya, biraz bekleyelim bence. Bak buralarda
Aa, gel bakalım Aras bu tarafa.
Cheetos, evet.
Bu tarafa bakalım. Neler varmış?
Bakalım neler var. Çantalar, gözlükler, iç çamaşırları, taytlar, 10 dolar. Kemerler, valizler. Tamam. Şu taraf kişisel bakım. Nail care. Bakıyorum benimkiler nerede? Ha? Evet, burada. Ya Yiyebileceğimiz şeylere de bakalım. Alalım değil mi?